Zahir dünyanın eylemleri üzerine. Bir gürültüyle başladı her şey. Sanki zaman kendi içinde devrilmiş, bir yalan büyüyordu toprağın altında. Adımlar koptu yolundan. Ellerimiz alışveriş poşetleriyle doldu. Ve bakışlarımız cam vitrinlere çarptı hep. Hangi eylemdi gerçek olan? Bir taş mı atıldı sessizliğe? Yoksa gökyüzüne yazılan dualar mı eksikti? Bir şehir büyürken kendi kalbini mi unuttu yoksa? Beton asfalta yaslandı. Bir sokak lambası yere düşerken hiçbir yıldız yerinden oynamadı. Zahir dünyanın gölgesi üzerimizde. Bir masanın köşesinde unutulmuş bir kitap gibi. Bize bakan kelimelerle dolu. Ama kimse okumuyor artık. Kimse sormuyor. Hangi eylem kurtarır insanı? Yürüdüm. Bir köşede bir kadın ağlıyordu. Avuçlarında kırık bir kalp mi vardı? Yoksa zamanı mı taşımıştı buraya kadar? Bir çocuk elindeki plastik oyuncakla bir savaşın minyatürünü kuruyordu sokakta. Her şey büyüyordu ama küçülüyordu aslında. Bir hikayenin eksik kalan son cümlesi gibi. Zahir dünya hep konuşur. Reklam panolarında, ekranlarda, saatin tiktaklarında, susamış bir akrep gibi. Ama insan kendi eylemlerini sorgular mı hiç? Bir çiçeğe dokunmayı unutan elleri paraya sarılırken titrer mi? Bir zamanlar vardı. Ellerin buluştuğu, seslerin sustuğu, gözlerin derinlere baktığı anlar. Şimdi herkes birbirinden uzak. Dokunmadan geçen hayatlar, kimsenin kimseyi görmediği bir aynada. Zahir dünyanın eylemleri hep aynı. Bir döngüde kaybolmuş. Kendini hep aynı başlangıçta bulan. Ama ya biz? Ya biz ne yapıyoruz? Bir harfin anlamını mı kaybettik? Yoksa hep eksik bir cümlenin içinde miyiz? Bir dua fısıldanır sessizce. Bir su damlası toprağa düşer. Bir kalp atar. Belki bu sefer gerçekten, belki bu gölgelerin çekildiği an olur ve dünya kendi suretine yeniden bakar.